Nasıl? Bak tülbent takmadım. De diyorsunuz ki aynı neneme benziyorsunuz. Ben de tülbent takmadım. Dedim ki en azından annelerine benzeyeyim. Bak özendim, üşenmedim. Kalktım şal yaptım. Tamam mı? Bak şal yaptım. Her zaman yapmam. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben hiç iyi değilim. Çünkü kızım hasta. Onu birazdan doktora götüreceğim. Neyse arkadaşlar. Dün akşam bir tane yorum okudum arkadaşlar. Ya dedi siz hiç kavga etmiyor musunuz? Ya da her kavganızda boşanmayı düşündünüz mü? Ben daha bir yıllık evliyim. Yani bu minvalde bir şeydi. Ben bir yıllık evliyim ve lakin her tartışmamızda boşanma konusu geçiyor. Çok aşırı üzüldüm bunu okuduğumda. Bak samimi söylüyorum, aşırı üzüldüm. Tabii ki tartışma konularını bilmiyoruz ama konu ne olursa olsun her tartışmanın sonunda konunun boşanmaya gitmesi iki tarafı da eminim ki çok yaralardır. Ben birkaç bir şey anlatacağım. Umarım dikkatinizi çeker ve gerçekten izlersiniz hanımlar ve beyler. Söylediklerim herkese tabii ki şey gelmeyebilir. Nasıl söyleyeyim size? Doğru gelmeyebilir. Sonuçta doğru olmak zorunda da değil sizin için. Ama ben tecrübelerim, gördüklerimle ben size birkaç bir şey aktaracağım. Tabii ki kitaplardan da birçok şey okuyoruz, ayrı konu, ama kitaplarda okurken pratik hayatla kitap gerçekten biraz fark ediyor. Ne olursa olsun. Çünkü her insan çeşit çeşit, her kadın da öyle, her erkek de çeşitli karakterdeler. Tabii ki bütün karakterlere özel de maalesef bir basım yayın evi yoktur herhalde. Her insanın karakterine özel bir kitap çıkartılsın, şu şöyle olduğu zaman bu böyle olsun denilen. Arkadaşlar çok uyumadım bu gece de, neyse durun. Ben geçmek istiyorum şimdi evlilikteki tartışmalar arkadaşlar. Niçin ilk önce tartışma oluyor? Onu tabii ki siz benden daha iyi bilirsiniz ki en büyük tartışmanın nedeni karı koca arasındaki maalesef ki iletişimsizlik. Bak konuşma falan demiyorum. İletişimsizlik. Şimdi karı koca konuşuyor. Karı koca da demek istemiyorum. Karı lafı benim çok sinirimi bozuyor ama işte eş de demek istemiyorum. Eş de olmuyor. Neden? Çünkü karı koca bir eş değildir bence de. Ben yani bu fikri düşünüyorum. Çünkü ikisi de çok farklı karakterlere sahip, duygulara sahip, çok farklı yapılara sahip, birbirlerine asla eş değil, aynısı değiller yani. Birbirlerinin kadın ve erkek asla aynısı olamaz. Kusura bakmayın, bazen konuşurken gözüm bir yere dalıyor. Dalmamalı biliyorum, kameraya bakmalıyım. Çok özür diliyorum.
Şimdi Emre mesela. Emre benim eşim, yani dilimizde eşim ama benim özelliklerimi taşıyan birisi değil. Ya da ben onun eşiyim ama ben onun bütün özelliklerini taşımıyorum arkadaşlar. Aynısı değilim onun. Benim duygularım farklı, onun duyguları farklı, hayat bakış açımız, yani fiziksel özelliklerimiz, duygu dünyamız, her şeyimiz farklı. Tabii ki eş diyoruz ama aslında bence bir eşten daha ziyade farklı bir kelime kullanılmalı. Karı koca diyoruz. Karı koca da karı kısmı adamın sinirini bozuyor. Yani benim hiç hoşlanmam karı lafından. En güzeli zevcemiz diyelim. <laughs> Eski usul zevcemiz diyelim. Tabii karı koca diyoruz zaten, ağız alışkanlığı ama onu da bir belirtmek istedim. Şimdi en büyük problem arkadaşlar bence iletişimsizlik, anlaşılamamak. İlk önce ben kadın tarafından söyleyeyim. İletişimsizlik ve anlaşılamamak. Tamam mı arkadaşlar? Bu en büyük başlıca problemimiz. Kocam beni anlamıyor veyahut da işte benimle adam akıllı konuşmuyor tarzında. Mesela şimdi eşlerimiz dışarıdan yorgun geliyorlar. Gerçekten yoruluyorlar. İş hayatı yorucu, başkalarının kahırlarını çekmek yorucu. Velev ki kendi işi olsun, o da yorucu. Ama evin içine gelirken günlük yaşamış oldukları ister istemez bazı şeyleri maalesef evin içerisinde taşıyorlar. Taşıyabilirler. Onlar da insan. Onlardan başka bir şey bekleyemeyiz. Ama eve girdiklerinde evine girdiğinin farkında olmalı diye düşünüyorum bir erkek. Evine güler yüzle girmeli. Bir kere kadını çok büyük etkiler bu arkadaşlar. Eve bir erkek güler yüzle girmiyorsa o kadının tüm o günkü motivasyonu, her şeyi eli ayağa düşer. Çünkü bizler hassasız, yani kadınlar hassas. Kadınlar daha ince ruhlu. Kadınlar daha çok ince düşünür. Erkek yorulduğunu ne kadar ima etse de bir kadın karşısında kendisini tebessümle gülen eş ister. Yani ne olursa olsun. Bu tabii ki eve girdiğinizde bence ilk kural olmalı. Ne olursa olsun. Çünkü kadın orada ince düşündüğü için istenmediğini düşünüyor olabilir. Ve düşünün ki kadın da yoruluyor. Ne yani ev işi gözükmüyor diye kadın yorulmuyor mu zannediyorsunuz? Kadın sizden bin kat daha. Hele çocuk varsa var ya, o çocuk sizin yaptığınız işten, bak erkekler için söylüyorum. Benim bu lafımı önemsemeyecek, hatta ya sen de sus Serap çok bilmişlik yapma diyecek olanınız da var. Ama ben evliyim arkadaşlar. Arkadaşlarım evli. Anam babam da evliydi. Tamam mı? Düşünün yani birçok tecrübe ettik. Sizler de öyle tecrübe ediyorsunuz hayatınızda. Ama bazen anlamak istemiyor insanlar. Kadın ve erkek hiç önemli değil. Bakın hani bir yeri hedef almak için söylemiyorum ama en azından bir evlilikte tartışmaların ne kadar azalabileceğini ve bu boşanma konularının ne kadar az geçebileceğini söylemeye çalışacağım size. Adam eve giriyor. Kadın hani bir merhaba, bir güler yüz bekliyor, tamam mı? Şimdi ilk önce bir orada bir motivasyon kırılıyor zaten.
Tabii ki çayını getiriyor vesaire, her şeyini getiriyor. Yani önüne yemeğini yiyor. Oturuyor televizyon karşısına. Kadın istiyor ki ne istiyor? İşte benim halimi hatırımı sorsun. Günüm nasıl geçti diye sorsun. Tabii ki bunu bekleyen kadın karşı tarafı mutlaka soruyordur. Gününün nasıl geçtiğini. Şimdi şöyle bir de düşünün. Bir sefer sorar, iki sefer sorar, üç sefer sorar, 10 sefer sorsun hadi. Karşı da ona onu düşündüğünü hissettirmiyorsa mutlaka şimdi bir alt tartışmanın bir altyapısı oluştu. Tamam mı? Tartışmanın bir altyapısı oluştu arkadaşlar. Kenarda duruyor. Birinci. İkincisi, kadın bir şey anlatmak istiyor. Erkek onu dinliyor ama anlamıyor. Yani anlamak istemiyor. Velev ki evin içinle alakalı bir problem olsun. Şu an aklıma gelmiyor. Şu an aklıma gelmiyor. Mesela ne olabilir? İşte çoluk çocukla alakalı bir problem olsun. Adam hemen hallederiz hallederiz deyip geçiştiriyor mesela. Yahu böyle şey olur mu? Al. Ya da sana bir şey anlatacak. Yani kadınlar zaten biliyorsunuz ki kadın ve erkek dünyası çok farklı arkadaşlar. Şimdi ne olursa olsun erkekler kadınlara karşı biraz empati yoksunluğu yaşıyorlar bence. Yani yaratılış itibariyle öyle. Erkekler böyle düz mantık, dümdüz düşünüyor. Adam hani orada çukur varmış, bilmem ne varmış, orada girinti çıkıntı, onları hiç düşünmüyor yani hiçbir erkek. Tamam, düşünen varsa da kusura bakmasın ama düşünmüyorsa da üzerine alınsın. <laughs> Şimdi yani kadınlar biliyorsunuz ki konuşkan varlıklar. Cenab-ı Allah öyle yaratmış. Dinler. Mesela sen bir şey anlatırsın, gözlerinin içine baka baka dinler. Evet hayatım, tabii hayatım, hallederiz hayatım veya yani sana mutlaka böyle şey yapar. Yani o seni dinlediğini, seni düşündüğünü, senin anlattığını anladığını karşı tarafa geçirir. Erkeğe bir şey atarsın, maç izler. Tamam. Ya da işte maçta konuşur, eve gelir maç izler ya da dizi izler, bir şey izler. Sen anlatırsın anlatırsın, o seni dinliyorum der. Ama dinlemez. Kadınlar şöyle bir bana bakılsın ister, gözünün içine bakılsın ister. Ama erkekleri de kadınların gözlerinin içine bakması çok zor. Yani şöyle nişanlık evrelerinde, şimdi tabii ki genç kızlar böyle ne hayaller kuruyor. İşte nişanlık evresinde şöyle bir şey oluyor. Erkek gözünün içine bakıyor, elini tutuyor, sevgi sözcükleri söylüyor, hediyeler alıyor. Evlenince tırt diye kesiliyor bu. Ya tamam, ben kesilmesine bir şey demiyorum. Ama şimdi kızların bu yaptığımız şeyler kızların dünyasına, ruh dünyasına çok yakın şeyler. Yani siz maddi bir harcama yapmamış olsanız dahi sizin onu düşündüğünüzü görmesi bir kadın için çok değerli. Bu evliyken veya bekarken olsun hiç önemli değil. Şimdi evliyken Ne olabilir? Şimdi eşiniz size yani gelirken küçük bir çikolata getirebilir. İşte ne bileyim sizin sevineceğiniz bir şey getirebilir. Ya illa pahalı olmasına gerek yok. Bu da mı yok? Bu şu dil var ya, şu dil her şeye yeter. Gönül almak dediğimiz bir mevzu var ya. O gönül almayı yaptığınızda zaten kadınlar çok farklı varlıklar gerçekten. Ya hayatınızda yaşatacağınız, yaşadığınız, onun da yaşadığı tüm zorluklara katlanma imkanı sağlarlar. Yani böyle maalesef hani kadın şiddeti oluyor ya, kadın şiddeti oluyor ama beni seviyor diye bir mantık var. Tabii ki böyle olmamalı. Ben böyle olsun diye söylemiyorum aslında arkadaşlar. Zaten kadının şiddete hem dinen hem de ruhen her şeyimle karşıyım. Erkeklere Allah'ın emanetiyiz. Elbette ki bizim dünyalarımız ne kadar farklı olsa da o emanete sahip çıkmak zorundalar her anlamda. Bakmak zorundalar, yedirmek zorundalar. Bir sürü şey yani. Neyse. Şimdi her tartışmada boşanma lafı geçiyor. Şimdi daha birbirlerini tanıyamıyorlar. Neden? Çünkü nişanlıyken çok farklı bir evreydi. Evlendiler, aynı evin içine geçtiler. Bir de erkeklerde şöyle bir mantık var. Yani evde, hani evde benim evimde, yani elimin altında. Erkekler bu duyguya sahip oldukları zaman genelde, bak genelde diyorum, sen öyle değilsen lütfen üzerine alınma. Ama öyleysen de kendini düzeltmeye çalış. Aile saadetin için, aile yuvan için, kendi huzurun için ilk önce. Ya kadınlara davranışlarınız sizin hayat mutluluğunuzu etkiler. Ya boşuna erkek evin direğidir denmiyor. Bak çok ciddi söylüyorum. Erkek evin direği ise eğer o direkler sağlam olacak. O sağlamlık boyutunu da sen eşini tanıyorsun zaten. Ya of aman gene aynı muhabbet mi? Aman sen de üf. Yani kadınlara üfle pofla ne bileyim böyle yapa yapa ondan sonra kendinize yapıyorsunuz. Kadın da bu sefer inciniyor, diyor ki ben keşke evlenmeseydim böyle bir adamla. Nasıl da değişti evlenince. Yani bu tarz şeyler böyle konuşmalar oluyor yani maalesef. Tabii hemen ne açılıyor? Madem istemiyorsun beni boşan. Madem benimle mutlu değilsin boşan o zaman diyor. Çünkü sen ona mutlu olduğunu hissettirmiyorsun ki evde. Bak valla bak takipçimizin tartışma konusunu bilmiyorum. Ama evliyim. Çevremdekiler evli, arkadaşlarım evli. Okuduklarımız, gördüklerimiz, yani bunlara sağır kalamam. Ben kendi bir kadın olarak kendi yapımı biliyorum. Erkek olarak eşimin yapısını biliyorum. Eşim de düz mantıktır. Şimdi mesela ben yeni evliyiz. Eşime ima ediyorum yani. İşte şunu ima et, bunu ima. Anlamıyor ki. Anlamıyor kızlar. Erkekler imadan anlamaz. Erkeklere direkt söyleyeceksin. Onu yaparlar. Yani.
Söyleyeceksin. Bu sefer bizim duygusal olarak baktığımızda bizim için de şu oluyor. Söyledikten sonra ne anlamı var? Şimdi bu sefer de erkekler diyor ki sana da yaranamıyorum. Söylüyorsun, yapıyorum, yaranamıyorum. Biz istiyoruz ki onlar bir şey düşünsün. Ne düşünsün? Yahu çok bir şey düşünmenize gerek yok beyler. İşten geldiğinizde eşinize sarılmanız, değil mi? Onun dizine dahi yatmış olsanız arkadaşlar ne yapmış olursunuz? Onu mutlu etmiş olursunuz. Yani bu kadar basitken, hayatı güzelleştirmek bu kadar basitken zorlaştırmak, işte sizler zorlaştırıyorsunuz. Ben bir kadın olduğum için sanırım biraz erkeklere yükleniyorum ama şimdi Amine geldi de şey yaptık yani, gitti. Erkeğin kendisinin de yontması lazım, eşinin de yontması lazım. Sadece eşin yontmasıyla da olmuyor maalesef arkadaşlar. Yani şimdi boşanma konusunu açıyorsun mesela, tamam mı? Açtın açtın, hem seni hem karşısını yaraladı. Erkek o kadar düz mantıktır ki senin niçin tartıştığına bakmaz, boşanma sözüne takılır. Ben de bu boşanmak istiyor. Ve bu tarz ayrılıkların ve boşanmaların da şakası olmaz. Eğer ağza bir kere alındıysa o boşanana kadar devam eder. Evet, <laughs> Amine geldi de o yüzden onun bir lavabo ihtiyacı vardı. Onu gördüm, geldim. Erkeklerin beyni gerçekten tartışmaya çok odaklı değil arkadaşlar. Erkekler genelde tartışmadan kaçarlar. Yani her anlamda kaçarlar. Sizi sustururlar yani her türlü. Ama kadınlar da bir şeyi çözme odaklıdır. Tamam mı? Ne olsun mesela bir konu var. O konuyu çözene kadar seninle konuşmak isterler. Anlaşıldığını bilene kadar seninle konuşmak isterler. O zaman demek ki yani iki taraf da bunu karşılıklı olarak düşünüp orta yolu bulması lazım. Ben tartışmayı hiç sevmiyorum bu arada. Tartışmalardan nefret ederim. Ciddi anlamda nefret ediyorum ama. Yani tartışmayı sevmiyorum arkadaşlar. Yani ruhum daralıyor, haz etmiyor tartışmalardan. O yüzden ben kendim mesela tartışma ortamından uzaklaşırım. Tamam mı? Tabii ki bir dolum yeri vardır. Her insanın bir dolum noktası vardır. O ayrı konu. Psikolog değilim ama sizler eğer ki evliliğinizde bu tarz kötü duruma giden şeyleriniz varsa mutlaka sizi iyileştirecek şeyleri izleyin. Sizi iyileştirecek şeyleri okuyun. Dua edin. Yani tavsiyem o yönde olur. Şimdi mesela bazı kadınlar bu tarz şeyleri daha çok önemser. İşte nedir? Bir ev tartışma olur, hemen bir araştırır değil mi? İşte olmaması için. Hani ne yapması gerektiği için eşine de gönderir. Tamam mı? Eşine gönderir. Eşi ona bakmaya bile tenezzül etmez. Girmez. Şimdi bu sefer kadında bir kopukluk daha olur. Çünkü izlememiş. O onu izleyip onu anlamasını ister. Şimdi erkekler birazcık anlamaya yönelik olmadıklarından dolayı ne olur? Aradaki bağlar yavaş yavaş zayıflar arkadaşlar.
Bizler evlendiğimizde birbirimizin hayatını zehir etmek için evlenmiyoruz. Bizler evlendiğimizde birbirimizin hayatını paylaşıyoruz. Tabii ki de onun kendi alanına dahil olan şeylerine saygı duymamız gerekir değil mi? Birbirimize saygı duymamız, birbirimizin sevdiği şeylere saygı duymamız lazım. Şimdi bak kendimden pay biçiyorum. Ne filmiydi? Ya şey oluyor mesela Harry Potter'lar falan. Ne diyor? Kurgu he. Kurgu. Kurgu mu deniyordu? Neyse aklıma gelmedi. Öf, şu aklıma gelmemesi de yani. Aklıma gelmedi. İşte mesela Harry Potter gibi işte yılanlı, böcekli falan filan o tarz filmlerden gerçekten hoşlanmıyorum. Bilim kurgu. Bilim kurgu mu? Heh, bilim kurgu. Filmlerden hoşlanmıyorum. Ama benim eşim çok seviyor. Ben yıllardır onun sevgisine saygı duyarak oturup beraber izliyorum. Ama eşim benimle hiçbir zaman oturup da benim sevdiğim bir tarzda film izlemedi. Bak açık ve net söylüyorum. İzleyebilirdi. Elinde. Yani 1,5 saat mi dayanamıyorsun? Ben seninkine dayanıyorum. Misal diyorum arkadaşlar, bak çok ciddi söylüyorum. He ben kırıldım mı? Kırılmadım. Yani niye kırılayım buna? Ayrı konu. Ama bu sen şimdi benim sevdiğim şeyi de sen de hayatında bir ortak olarak paylaşmış olsan benim hoşuma gider. Daha mutlu olurum ben de. Çünkü ben senin sevdiğin bir şeye ortak oluyorum. Yani ben sana desem ki hayır bunu açma, bunu izleme misal. Bu sefer ne olur? Ya of evimizdeyiz de hani bir rahat etmiyoruz. Yani bir istediğimiz filmi izleyemiyoruz falan. O tarz konuşmalar bile olabilir. Ya ben bu tarz şeylere mahal vermem. Ben şunu biliyorum. Bak ben bir kadın olarak şunu biliyorum ki erkekler düz mantık. Erkekler ince ve hassas düşünmüyor. Tamam mı? Ben eşime buna göre davranıyorum. Ama bir erkek de bir kadının ne kadar hassas olduğunu bilmesi lazım. Anlaşılmak istendiğini bilmesi lazım. Gerçekten karısıyla iletişimini güzel kurması lazım. Şimdi ben diyorum ama ben bunu ben olduğum için demiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ne bileyim bir çay, ya bak bir çay demler, tamam mı? Şimdi bizim Karadeniz erkeklerinde biz yeni evlendik arkadaşlar. Bak örnek vereyim. Lavabo bozuldu. Bak hep örnek veriyorum bak. Lavabo bozuldu, kayınvalidemler bizde. Şimdi Karadeniz erkeklerin de iş yaptırmama diye böyle bir şey var. Yani ev süpüremez, onu yapamaz, bunu yapamaz. Akraba ne der? Hastayım. Kayınvalidem bizde, lavabo bozuldu. Dedim ki Emre şu lavaboya bak. Bunu hallet de dedim şey yapalım sen söyle. Hani düzelsin yani, akmıyor yani. Kayınvalidem böyle ay benim dedi oğlum yapamaz onu dedi, tamam mı? Ben neden yapamıyormuş? Ben bile dedim yapıyorum. O niye yapamıyormuş? Hani anladınız mı? Yani anneler de evlatlarını yetişirken güzel yetiştirmeli. Şimdi benim eşim süpürge süpürme çekti. Ay benim oğlum yapamaz. Ay böyle yapmamalı.
Tamam mı? Erkek evlatları da güzel yetiştirilmeli, donanımlı yetiştirilmeli. Bir ev işi, evlendiğinizde bir ev işi sadece kadına has değil. He, tabii ki kadınlar seve seve yapıyor. Bak ayrı konu. Kadınlar yuvasını sevdikleri için yemeğini seve seve yapıyorlar. Ev işlerini seve seve yapıyorlar. Bu ne zaman yük gelir? Ev işi, çocuk bakma. Tamam mı? Bu ne zaman yük gelir? Erkeklerinden, kocalarından ilgi sıfır. Zaten iştesin. 8 saat 10 saat görüşmüyorsun. Tamam sen yoruldun bak. Ben bir şimdi bu bir boyutundan bakayım, onun boyutundan da bakacağım. Sen şimdi evde iştesin, geldin. Çocuk seni bekliyor ilgi için. Eşin seni bekliyor. Tamam sen de kendine vakit ayıracaksın. Ayrı konu. Şimdi bir çocuğunla vakit geçirmek zorundasın. Çocuğunla en az bir saat vakit geçirmek zorundasın. Çocuk hırçın oluyor. Çocuk babasıyla vakit geçirmediğinde anlatmaya çalışırsın, anlamazlar. Şu anki bak mesela şu anki babaları düşünüyorum. Babalar çocuklarıyla vakit geçirmeye bırak. Bilinçler dışında bak, bilinçler dışında çocuklarını gördükleri zaman kaçıyorlar. Aman benim hani tepeme çıkmasın, aman başıma. Bu çocuğun hem gelişimini etkiliyor, hem ruhunu, hem gelecekteki hayatını etkiliyor. Çocuk hırçın oluyor. Hırçın oluyor. Hırçın olan çocuk için anneye yükleniliyor. Bunu sen yetiştiriyorsun. Böyle yetişmez bu çocuk. Anacığım, çocuk sadece anneye ihtiyacı yok ki. Çocuğun en çok babaya ihtiyacı var. Anneyle 7/24 zaten. Çocuğu ateşlenir, erkekler kalkmaya tenezzül etmez. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Kalkacaksın, ağladı mı bakacaksın. İşte babalık budur. Sen babalığını güzel yapacaksın. Bak o çocuk nasıl kendini geliştiriyor. Beyni bile gelişiyor yahu. Yani hiç mi açıp okumuyorsunuz? Misal diyorum. Şimdi eşin. Bak erkekler evin direği, boşuna demiyorum. Sen eşine bir gülü verirsin. Bak gül değil. Gülü verirsin. Eşin seni kucaklar. Sarılır. Tamam mı? Bu kadar. Hani şu mevzu, sen bir adım gidersen karına, eşine, o sana 10 adım gelir. Kendine de vakit ayıracaksın. Tabii ki ayrı konu. Bu kendine vakit ayırmadan ben demiyorum yani, ben öyle konuşuyorum da hani biz demiyoruz ki siz kendinize vakit ayırmayın. Çünkü herkesin kendini dinlemeye, herkesin kendine vakti ayırmaya ihtiyacı var. Ama bakıyorsun mesela kadınlar hiç kendine vakit ayıramıyorlar. Yani demek istediğim o ki tabii ki de kendinize de vakit ayıracaksınız ama mutlu olmak istiyorsanız, daha çok mutlu olmak istiyorsanız hayatınızı paylaştığınız insanları da düşünmeniz gerekiyor. Boşanma konularına her tartışmada geçiyorsa çok sıkıntılı bence. Bir tartışma olduğunda boşanmaya kadar gidiyorsa mutlaka o boşanma kısmına değil de niçin buraya gittiğine dair hem erkeğin hem de kadının kendine bir ders çıkarması lazım. Yani düzeltmesi lazım. Zaten düzeltmedikçe insanlar işte o konuşma boşanmaya gidiyor. Sonra gerçekte boşanmaya gidiyor. Çünkü insanlar, özellikle kadınlar anlaşılmadığını düşünüyor. Bu sefer erkek de diyor ki bu boşanmak istiyor zaten beni sevmiyor. Sevse boşanıyor demez. Yani çünkü onlar düz mantık, olayın içine bakmazlar.
Tabii ki evlenecek olan erkeklere tavsiyem gerçekten kadından anlıyorsanız evlenin. O kadıncağızın da ruhunu, ruh dünyasını, hatta çocuklarınızı bile etkilemeyin bence. Ben öyle düşünüyorum. Bir kadının hassas olduğunu bilerek evlenin. Bak hala söylüyorum. Yani hassassız yani. Hassassız. Bak ben hassas değilim demiyorum. Ben de çok ince düşünceliyim. Yani bu sadece karı koca mevzuyla alakalı değil. Hayattaki tüm konularla alakalı. Yani bizler sadece karı koca mevzularında çöküntüye uğramıyoruz. Hayatta bir şeyler yaşadığımızda eşimiz onu da anlasın istiyoruz. Kocamız işte neyse. Yani dediğim gibi sadece dinlemek için dinlememek lazım. Anlamak için dinlemek lazım. Onu çözmeye çalışırlar. Erkekler kaçmaya. Yani herkes birbirini anlarsa hiçbir şey olmaz yani bence. Sadece tek taraflı değil. Şimdi erkek şey bizim büyüklerimiz şey, ama o kocan onun huyuna git suyuna git. Böyle bir şey yok. Madem ben de kadınım o da benim huyuma suyuma gitsin. Böyle şey var mı? Asla yok. Bu bence küçümsemektir bir kadını. Ya benim duygularım yok mu? Tabii ki de var. Yani bir insanın duyguları hiçe sayılıyorsa kadınlar duygusal varlıklar. Ağlamak anlamında söylemiyorum ha. Yani duygusal deyince ağlamak aklınıza gelmesin. Biz kadınların daha çok empati yeteneği çok yüksek ama erkeklerde kendi karısına dahil biz çoğu zaman empati kuramıyorlar. Geçiştiriyorlar. İşte geçiştirdiklerinde bunlar birikmiş oluyor. Birikmesin. Çözün. Çözemiyorsanız tartışmayın. <laughs> Neyse. Şimdi bana katılıyor da olabilirsiniz, katılmıyor da olabilirsiniz. Amine birkaç seferde böldüğü için arkadaşlar tabii ki dağıldı. Ben bir hazırlık yapmadım bu konuşma için ama yorumu okuduğumda yarın böyle bir video çekmek istediğimi düşündüm. Bu da böyle bir sohbet tarzı bir şey olmuş olsun. Yani sohbet derken dini sohbet değil de normal sohbet yani. Sohbet, muhabbet olsun. Herkesin her şeyi çıkaracağı şeyler var. Nişanlı arkadaşlarımız var. Mesela bak Emre en son bana geçen sene Öğretmenler Günü'nde çiçek almıştı. Şimdi bu sene Öğretmenler Günü'nde çiçek aldı. Tabii ki sevindim, ayrı konu. Ama tabii bu neden mesela bir sigaraya veriyorsun 20 lira. Neden bir tane gül getiremeyesin, mutlu edemeyesin, değil mi? Yahu yani kadınlar o kadar özveriyle evinde her şeyiyle sana kucak açmışken neden onu mutlu edemeyesin? Neden sevdiği bir çikolatayı getiremeyesin? Yani neden dizine yatmayasın? Değil mi arkadaşlar? Yani yanisi böyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kavga etmeyin, tartışma yapmayın. Benim gibi kaçın gidin. Tartışma mı oluyor? Bir dakika deyin. Kaçın oradan. <laughs> Vallahi tartışma bize göre değil arkadaşım. Yani tartışma bana göre değil diyeyim daha doğrusu. Sevmiyorum. Tartışılan ortamı sevmiyorum. Ruhum daralıyor. Ruhum daralıyor. Oy. Evet, bize demişti arkadaşımız işte siz boşanmayı hani düşünmüyor musunuz tartışırken falan diye, hani geçmiyor mu? Vallahi bizde boşanma lafı ne zaman geçti biliyor musunuz? Ben Amine'yi kaybettiğimde kızımı kaybettim. İşte Emre'nin akrabaları artık bu iş olmaz. İşte sizi bağlayan bir şey yok, boşatacağız demişlerdi. Bir o zaman geçti. Çok kırıcıydı. Zaten o akrabalarıyla da konuşmuyorum. Kesinlikle. Yani sıkıntılar her yerde var. Her şeyde var. Özel olduğu için tabii ki de girmeyeceğim ama ikinizin arasına hiç kimseyi koymayın. Tabii ki bu benim kızım. Karı koca kimseyi arasına koymasına gerek yok. Anasını, dadasını, dıdısını. Hepimizin annesi babası var. Saygı duyuyoruz değil mi? Bak benim de annem babam var. Emre'nin de annesi babası var. Saygı duyuyoruz. Bakın arkadaşlar, sevmiyor olabilirsiniz ama saygı duymak zorundasınız. Kadın arkadaşlarıma söyleyeyim ilk önce. Çünkü eşinizi karnında taşıdı, onu emzirdi. Yahu bak ben de anneyim, ben emziriyorum. Bir evlat ne sıkıntılarla büyütülüyor onu biliyorum. O yüzden ben saygı duyuyorum. Saygı duyacağız yani. Elini öpeceğiz, ihtiyacı var mı, varsa gidereceğiz. Bunlar çok ayrı mevzular. Niye buraya geldim ben ya? Neyse ama birbirinizin arasına hiç kimseyi koymayın. Şimdi damatlar arada kalıyor. Ya akıllı olan damat hiç arada kalır mı? Senin aklın yok mu? Hiç akıllı olan damat anne ile gelin kadını arasında kalır mı? Ya aklı varsa kalmaz. Bak akıllı bir erkekse kalmaz. Kalmamalı. Aklını kullanmayı bilmiyor mu? Yahu hiç mi arada mı yapamıyorsun? Sana annen elbette ki söyleyecek. Sana söyler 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 söyler, şikayet eder eder. Sen gidip karına yüklenirsen arada çok kalırsın. Ama aklını kullan. Birincisi karına söyleme. İkincisi olur mu anneciğim işte karım seni çok seviyor. Ya hiç mi laf cambazlığın yok? Onun kalbini yumuşatmıyorsun. Misal diyelim yumuşatamıyorsun. Akıllı ol yani. Damatlar da akıllı olsun canım. Yani bu kadar da olmaz. Yani niye konu buraya geldi bilemiyorum ama eşler erkeklerin hizmetçisi değildir. Türkiye'de ne kadar bu gözle baksa da değildir. Bitti. Karadeniz'de ama kadınlar erkeklerin hizmetçisi. Ben bunu gördüm. Benim babacığım kahvaltımızı da hazırlamıştır. Bir kız için, bir evlat için bak o kadar kıymetli şeyler ki.
Mis kokusu pazartesi, özür diliyorum, pazar kahvaltılarıyla kalkar. Babamın o patates kızartmaları, bir de babam kendine özel patates kızartır. Bakarız. Sofra çok güzeldir. Lüks restoranların o sofra düzenlerini aratmaz. Özen o biçimdir. Tamam mı? Bir baba bunu yaparak kızlarının gönlüne bile girebilir. Bak benim şimdi kızım var. Şimdi bir gün yarın büyüyecek Emre böyle bir kahvaltı hazırladığında ya da ona daha güzel bir baba arkadaş olduğunda onun kalbinden çıkmayacak. Gidip kendini başka erkeklerin sevgisinde aramayacak. Çünkü babası onu seviyor. Arkadaşı gibi hem babası. Tabii ki sınırları da bilmek lazım, ayrı konu. Ama şükürler olsun. Tabii ki böyle anlayışlı bir babaya sahip olduğum için de ben Allah'a şükrediyorum. Ayrı konu. Neyse. Öyle. Arkadaşlar nereden nereye geldi konu? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.